You want me, then you're busy, girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash and running, going, going round and round, round, round. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blox Fruits diye bir oyun var. O oyuna geçmeye çalışacağız. Ben azıcık geliştim. Sizi şey yapmamak için, bekletmemek için 45 level falan oldum. Yani seviye oldum. Şimdi başlayalım. Bunları korsanlar falan var. Oralara geldim ben daha. Yani daha yeni başladım. Sizinle beraber takılacağız işte. Siz de istiyorsanız gelin benimle oynayın. Bende böyle bir meyve var. Elmas meyvesi. Böyle özel güçler var. Oyun zor. Arkadaşım var. Bu oyunda benden kat kat daha iyi. O ise ikinci bölgede. Onun ismi de Kakashi kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. O da gelişmeye çalışıyor. Ona da abone ve like atın. Bu arada bu videoya 10 like gelsin. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi şu adamları öldürelim. Bunlar da bana göre ama zor oluyor. 46 seviye olduk. Hemen de istatistiklerden şey arttıralım. Ben böyle yaptım. Sizce hangisini arttırayım? Yorumlara yazın. Şimdi wow. Ben şimdilik bir kılıcımı arttıracağım. Birazdan da savunmayı arttıracağım. Şimdi wow. Adam yamuldu. Şimdi hızlıca gidelim. Orada böyle koşma Q tuşuna basıyoruz. Telefonda bilmiyorum. Ben yanlışlıkla şeyden çıktım. Kaç kaç. Uç. Wow. Havaya hop. Ağacı yok ettim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 300 abonede yüzümü göstereceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Öldürelim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben görev almaya gideceğim. Öyle öyle seviye kasacağım. 50. seviyede bu oyunda meyveler var. O meyveleri kullanarak daha güçlü olabiliyoruz. Özel güçler kullanabiliyoruz. Ben de 50 seviye olmaya çalışıyorum. Serserileri öldüreceğim. Bobby de şu boss arkadaşlar. Ben göstereyim. Nerede o? Neyse birazdan gösteririm. Çıkarsa birisi öldürdü galiba. Bir aydır video çekmiyorum. Yani çekeceğim şimdi. Aşağı düşmüş. Burada. Öl bakayım sen. Neye vuruyorsun sen? Neye vuruyorsun? Bu arada kafamdaki donunuz nasıl arkadaşlar? İyi mi? Nasıl? Karakter iyi mi? Yorumlara yazın. Neyse devam edelim. Dediğim gibi bu videoya 10 like gelsin. Hızlıca videolarda gelsin. Şimdi of. Tamam da öldü. Şimdi bunu öldürelim. Bir dakika. İngilizce yazıyor. Türkçe yapacağım. Okumamamız için de öldüm. Lan cana bak. Gel buraya. Yok edeceğim seni. Koş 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 koş. Buradaydı. Gel sen kimi öldürüyorsun? Öyle öldürdü. Ben Türkçe yapayım ne? Türkçesini Türkçeymiş zaten. Uç havaya. Bir daha uç. Bir daha. Hop hop hop.
Hop. Vurabildim mi ben onu? Vurdum mu? Nerede? Buralara ışınlanıyor galiba, canı azdır şu an. Yok oldu. Yok. Neyse biz diğerlerini öldürelim. 3. Bu nereye gitti? Ha, buradaymış. Gel gel. Ha. Hop. Hop. Çok iyi. Orada top gibi sektirdik. Bom. Hadi öl. Öldü. Şimdi sadece 4 tane kaldı. 4 tane öldürdük. 8 tane öldürmemiz lazım. 4 tane öldürdük. Yani 8'den 4 çıkınca 4 kaldı. 3 havaya. Gel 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 gel. Ya siz nereye geliyorsunuz? Önce gel dedim. Şimdi nereye geliyorsunuz dedim. Neyse. Tamam, bu öldü. Neyse. Gidelim. Bu arada elimdeki iyi bir silah mı? Ben çok bilmiyorum bu oyunu. Siz kimi öldürdünüz? Kimi öldürdünüz? Yani uç sen. Öl. Öl. Tamam, öldü bu da. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada giriş değiştireyim mi, ne yapayım, yorumlara yazın. Ben çok girişi beğenmediğim için soruyorum. Değiştirebilirim. Evet. Tamam, bu da öldü. Son bir tane. Bu da ölecek derken ben öleceğim. Uç havaya. Hile açmış arkadaşlar. Ya. Oraya gitmem lazım hızlıca. Oyunda ne kadar kişi var? Koş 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 koş. Bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan. Neredesin?
Fruity. İsmi öyle. Lan. Tamam. Seviye atlandı. Ana 48 olduk. Çok iyi. Savunmayı arttıracağım. Canım da olsun. Canım daha fazla olsun. Biraz daha görev alacağım. Son 2 seviye kaldı. Ondan sonra ormana da, yani o maymunların olduğu bölgeye doğru gideceğim. Serseri. Onayla. Soru kabul edildi. Ben burayı keseceğim. Siz yani hızlıca 50 level olduğumu göreceksiniz siz de. Bu arada Bobby bu. Allah kaç kaç kaç. Ben bunu öldüremem. Neyse. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar şimdi bunda PvP açma kapama var. Şimdi bu adamla savaşacağım. Adam da PvP açılı değil galiba. Bekle bende açılı ama adamda açılı olmayabilir. Yine hatırlatayım, bu videoya 10 like gelsin. Lütfen. Nerede lan bu? Ha, burada. Neyse hadi geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 8 tane kaldı. Hadi. Öl. Öl. Lan. Yes. Ah! Ay. Ölüyordu. Git. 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 Hadi. Hadi. Öl. Öldü. Lan son bir kaldı. Hayır. Kılıç. Kılıç. Lan arkadaşlar, ben sizi bekletmeyeyim. Direkt şuradan görev alacağım. Son bir seviye. Hadi. Hadi hadi, aldım arkadaşlar. Korsanlar, korsanlar. Olmaz Da şeyler olmaz. 8 tane öldürelim hemen. Hop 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 hop. Son bir tane adı olsun. Tamam. Ve bunun da işi bitti arkadaşlar. Dönüşümle. Aklıma şarkı takıldı da arkadaşlar. Ya bir git. Arkadaşlar. Hazır mıyız? Bom. 50 seviye oldu. Çok iyi. Hemen yola koyulmam lazım arkadaşlar. Tekne al. Lan gittim 1000 liraya. Tekne aldık. Ay, bu kimin? Bu kimin? Benim mi? Kanka ben kullanırım baba. Allah öleceğim. Haydi görüşürüz. Bay bay. Neyse. <clears throat> Ben bunu kullanayım. Hadi bakayım, gidelim. Selam. Ölü. Ölü. Ya yanlış yere attık. Git. Allah Allah. Bak burası olabilir. Bilmiyorum ama. Gidiyoruz. Yok burası değil. Ya oğlum nerede? Kafamda. Keşke bulabilsem. Orman neredesin? Orman. Reset çekeyim. Ya oğlum tekne gitti.
Neyse. Oğlum niye gözükmüyor? Ben maymunların yerine gitmek istiyorum. Şu ücretsizi al. Belki gidemem falan. Bu da yavaş ya. Neyse bas hadi. Hadi bakalım. Neredesin Deniz? Oğlum bu da çok yavaş. Çok yavaşsın. Bunu mu yapmam lazım? Nasıl göreceğim? Neyse ben şuraya gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldim Maymunlar Adası'na. Bakayım ismi neymiş. Orman. Ya orman. Şimdi gidelim alalım. Acaba ne çıkacak? Ne çıkacak acaba? Koş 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 koş. Hadi. Hop. Hadi bakalım. 2 saat. Rastgele meyve. Ben de. Ya yeterli param yok ki. 32.500 ne abicim? İlla goril mi öldüreyim? Bekleyin hemen goril öldüreyim. Uç sen havaya. Hop. Kaç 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 kaç. Sen ne ayaksın? Sen ne ayaksın? Hop. Ya sen artık güçsüzsün, güçsüz. Sen neye dalıyorsun abicim? Neye? Nereye gitti lan bu? Ha buradasın. Sen güçsüzsün. Anla. Öl. Öl. Öleceksin. Öl. Lan!
Ölmeye layıksın. <laughs> Bekleyin, görev alacağım. Sen artık çöpsün zaten. Ölsem. Şuradan görev alalım. Uç uç. Allah'ım ya. Şimdi parayla uğraşacağız. Bu arada video uzun oldu. Hop. Doğmadı ki ama. Şimdi onu bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben insanım bak. Ben insanım. Elmas değilim. Elimde bir tane rengi var. Nasıl elmas olabilirim ya ben? Şunlara bak. Bu ne zaman olacak ya? Neyse ben sizi bekletmeyeyim. Ama hazine. 257 dolar. Şu an kaç lira ediyor lan dolar? Ya ben seni tek parmağımla alırım. Gel buraya. Hop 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 hop. Tamam öldün sen, git. Lan sen nasıl atarsın beni? Nasıl atarsın? Tokadı yapıştırırım sana. Koş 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 koş. Uy çok iyi gittik. Ya sen çöpün de çöpüsün ya. Koş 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 koş. Herkes. Kafamda kentsel dönüşümle. Nasıl ellerimle alırım oğlum. Önceden beni öldürüyorlardı bunlar. Şimdi abi çekiyorlar. Neyse hemen. Sonraki ne? Geri. Slope al. Nerede? Burada. Hemen kendi yerimize gidelim, para kasalım. Lan. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Neyse. Hemen ben gideyim. Şöyle bas. Tamam geldik.
Koş koş koş. Görev al ilk önce hemen. Of, şunları öldürsek mi? Puan kazanırız ya. Hoppa. Neyse ben hemen şuradan görev alayım. Yapalım. Serseri. Onayla. Hemen koş koş koş. Serserilerin yanına gidelim. Onların Türkçesi serseri miydi? Ana. Hop öl. Hop. Hop. Yine seviye kasacağız yani. İlla onu istiyor. Neyse ben öl. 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 3500 veriyor. Yani 32.000'e zor yaklaşacağız mecbur. Later. Bu ne? Materyal. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Hop. Öl öl. Lan. Öl. Tamam. Hop. Öl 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 öl. Bu arada birkaç görev yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Ya video ne kadar oldu bilmiyorum ki. Bayağı uzun oldu video. Bunu nasıl editleyeceğimi şimdiden düşünüyorum. Tabii siz şu an izliyor olacaksınız da benim için zor olacak. Neyse. Öl sen de. Serseri. Git git. Ben öleceğim. Havaya uç. Buradan da uç. Böyle de uç. Sonra yine uç. Ve öl. Hemen gidelim git. Vur. Ya vuramadım. Neyse vur. Hop havaya. Vur. Yine havaya. Ölecek o, ölecek. Ölecek.
Hemen vur. Öldü ki bu. Kafana indiririm bunu. Şimdi sende sıra. Son 3 tane kaldı. Ondan sonra bitirebilirim. Hemen. Yani çok şey konuşmayayım. Hemen emin konuşmayayım. Havaya. Yine. Yine havaya. Uç. Ve bu da öldü. Scrap metal geldi yine. Son 2 tane. Havaya. Yine havaya. Ve havaya. Ölmedi. Öl. Ve 51 seviye oldum ben. Şuna da arttır. Bunları arttıracağım yani. Sizce neleri arttırayım? Ben çok bilmiyorum yani. Dediğim gibi. Havaya. Haydi kız. Bekle, özel gücümle öldüreceğim seni. Ve ben 52 oldum. <laughs> Kılıç. 32'ye yaklaştı lan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Bu videoya 10 like gelsin. Desteklerinizi bekliyorum. 300 abone yüzümü göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.